Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Aynı işaretli tam sayıları toplanırken bir saniye kalem hemen alayım. Kırmızı kalem. Tamam. Aynı işaretli tam sayılar toplanırken bakın diyor ya, işaretleri toplanan işaretler eklenir. Toplananların mutlak değeri toplanır ve toplananların işareti toplanır diyoruz. Eksi ile eksi artı. Eksi ile eksi toplandığı zaman eksi. Artı ile artı toplandığı zaman artı. Eksi ile eksi toplandığı zaman artı. Şimdi bir örnek yazalım. Bakın burada örneklerde de gördüğünüz gibi şu şekilde. Artı ile artı, artı, eksi ile eksi, eksi. Şöyle parantez koymayı unutmuşum. Ne yazalım? Artı 14 artı 18 eşittir artı 32. Mesela eksi 21 artı eksi 10 11 eşittir eksi 32 oluyor arkadaşlar. Bu da artı 32. Şimdi zıt işaretlere bakalım. Zıt işaretlerden de gördüğü gibi mutlak değeri büyükten küçük çıkartılır. Mutlak değeri büyük olan işareti alınır. Şimdi mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkartılıyor ya. İşte mutlak değeri büyük olanın işareti alınıyor. Nasıl yani? Mesela artı 10'dan 10 artı 10, eksi 12'yi topladığımız zaman 2 oluyor. Şimdi 12'den 10 çıkarttığımız zaman eksi, o işaretlere bakmayalım. 2 kalıyor. Sonra orada büyük olan işaret alıyoruz. Eksi. Eksiyi koyuyoruz oraya. Eksi 2. Eksi 10 artı artı 12'den. İşaretlere bakmıyoruz. Birbirinden çıkartıyoruz. 2. Sonra en büyük olan işareti alıyoruz. Artı 12 alıyoruz şurada. Bakın artı var. İşte artı 12 alıyoruz. Artı 2 oluyor. Şimdi bir örnek daha yazalım isterseniz.
Eksi 6 artı artı 8. Kaç olur? Bu da artı 2. Çünkü bakın. Bunlara bakmıyoruz. Kapatalım. 6. 8 ile çıkarttığımız zaman 2. Büyük olan hangisi? 8 mi? 6 mı? 8 tabii ki de. 10 işaretini alıyoruz. Oraya koyuyoruz. Şimdi gelelim toplama işleminin sayı doğrusunda gösterme. Nasıl oluyor göstereyim. Artı 3 artı artı 4. 7 oluyor tabii bildiğiniz üzere. Şimdi şuradan 1, 1, 2, 3. 3'e kadar bir okla gösteriyoruz. Sonra 4 daha diyor ya. Buradan 1, 2, 3, 4. Şöyle yaptığımız zaman artı 4, 7 ile şeyi topladığımızda altından bir çizgi yapacağız. İsterseniz bir tane daha örnek çizelim. Bu sefer farklı olsunlar yanlış şey. Bakın. Sayımız eksi 3 artı artı 4 eşittir artı 1. Ne yapalım? Şey yapalım. Yazmaya başlayalım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şöyle şu şekilde olur. Eksi 3 diyor ya. 1, 2, 3. Eksi dediği için eksi tarafa doğru gideceğiz. Kalemi değiştireyim. Şu şekilde. Şuradan şuraya. Eksi 3. Sıfırdan 3 çıkarttığımızda eksi 3 olur. Bu sefer diyor ya artı 4. Oradan eksi 3'ten alıp 4 kademe gidiyoruz. Artı 1'e geliyoruz. 4. Ve sıfırdan da 1'i şu şekilde gösteriyoruz. Cevabı buluyoruz. Bu kadar basit iş arkadaşlar. Şimdi gelelim çıkartma işlemine.
Çıkartma işlemi yapılırken çıkan sayının ters işareti alınır. Yani eksi 3 çıktı ya, artı yapıyoruz ve toplama işlemi yapılır. Nasıl yani? Şimdi artı 7. Bakın A artı A eksi eksi B eşittir artı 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 B olur, toplamaya dönüşür. Çünkü eksi ile eksi artı oluyor arkadaşlar. Ve burada da artı 7 eksi artı 4. Bununla bu yer değiştiriyor arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Biraz kardeşim burada da sinirlendim ondan. Artı 7 yapıyor. Bunda da para 7 var ya, yer değiştiriyor ve 4 toplamaya dönüşüyor. 7'den 3 çıkarttığımız zaman 4 oluyor. Yani şey olarak. Artı 5 eksi eksi 2 eksi ile eksi artı olduğundan dolayı arkadaşlar. Şimdi şu şekil oluyor. Artı 5 artı artı 2 parantezi kapat. Adı neydi? Şey koy. Adını unuttum işte. Parantez. Parantezi koy. 7 yaz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim toplama işleminin özelliklerine. Birinci özellik. Değişme özelliği. A artı B eşittir B artı A. Yani aynısı. 5, 3, 8 ise 3 ile 5 gene 8 oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir örnek daha yazalım isterseniz. Sar mı? Ha, şurası pardon. Biraz kameraya elim çarptı. Soru çözümü de yapacağız. Merak etmeyin. Konu anlatımı yaptıktan sonra soru çözümü de yapacağız. Şimdi eksi 2 artı eksi 3. Tabi ne olur? Burada değişme özelliği. Hiçbir farkı yok. Eksi 5. Burada eksi 3 artı eksi 2 gene eşittir eksi 5. Hiçbir farkı yok. Yani böyle şey yapmayın. Şimdi şu şekilde yapalım. A artı B parantez artı C birleşme özelliğine geçelim. Artı C eşittir A artı parantez B artı C parantez kapat. Aynısı, bir fark yok. Şurada da gördüğünüz gibi 2, 3, 5, 4 daha 9. 3, 4, 7, 2 daha 9. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Şimdi sıradaki özellik etkisiz eleman özelliği.
Toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdır. Şimdi 0 ile 3'ü topla 3. 0 ile eksi 3'ü topla gene eksi 3. Yani bir farkı yok. 0 ile 7'yi topla. Yani 0 ile 7'yi topladın mı? 7. 7 topla 7. 10 ile 0'ı topla. 10. Yani hiçbir farkı yok. Bu kadar basit bir konu arkadaşlar. Ters elemanda ise toplama işleminin <clears throat> ters eleman, pardon yanlış okudum. Şimdi artı ile eksiyi topladığımız zaman 0 oluyor. Mesela 3 eksi 3 daha 0. 7 artı 7 daha 0. Ne yazalım? 8 artı eksi 8 daha 0. 21 artı eksi 21 daha 0. Şimdi gelelim, yani konumuz bitti. 5 soru çözeceğiz arkadaşlar. Sorular bir dakika ben hemen kitaba getireyim. Bir dakika hemen alıyorum. Soruları buradan çözeceğiz. Matematik İSEM Soru Bankası. İsterseniz hemen başlayalım. 5 soru demiştim. Arkadaşlar devam ediyoruz hemen. Soruyu açıyoruz. Tam sayılarla işlemler. Kazanım sayısı 5. Ben bir ara çözmüştüm biraz. Ha, şunu yapalım. Şu. Şurada kaçla eksi 4 ile kaçı toplarsak eksi 10 olur. Tabii ki de eksi 6. 5 artı 2 eksi 2 tabii. 3. 1'in üst kuvveti. Çift olduğu zaman her zaman artı olduğu için artı, yani 1. Burası da 3 olması lazım.
Şimdi 3 artı 5, 5'in küpü pardon 25. 6 artı 6'nın küpü 36 ama eksi 36, 25, 25, 3. Buradan kameradan dolayı düzgün yazmıyorum, kusura bakmayın. 25'e 3, 28, 36'dan çıkart 8 olur ama eksi 8. Eksi 15 olması için eksi 7. Eksi 7 ile eksi 3'ü çarptığımız zaman 21 oluyor. Bunun içinde olduğu için şey oluyor. Bununki normalde 3 kere 3 9 ama eksi 9. Ona topladığımız zaman 1. Artı soru da çözeceğiz. Şimdi 4 kere 4 16 eksi 16 bölü bunu hesaplayalım. 18'den 3 9 çıkarttığımız zaman 9 9 eksi 5 bu 0, pardon 1, her zaman 0 olur. 1 çarpı 5 eksi 5 eksi 5 9'da da topladığımız zaman 4. Eksi 6'yı 4'e böldüğümüz zaman eksi 4. Eksi 4 çarpı 7 21, pardon 28 yapar. Burası da o zaman 7 olacak galiba, bir dakika. Ay, yok 8. Sonra başka var mı? Burası var. 18'i eksi 6'ya böldüğümüz zaman eksi 3. 4 çarpı 3 12 ama paran eksi olduğu için eksi 12. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 12 eksi 12 2, 8 daha, burası da eksi 4 olur. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi soruya gelelim. Bir dakika. Ben çözdüysem başka test göstereceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hayır, test 4. Karşımızdaki soru, soru 4. Net gözükmüyor. Şöyle tutayım. Üzerine çeşitli sayıların yazdığı okların dart tahtasına atılmasıyla oynanan oyundaki puanlama şu şekildedir. Atılan ok birinci bölgeye isabet ederse ok üzerindeki sayının sıfırıncı kuvveti, yani üzerindeki sayı eksi 5, sıfırıncı kuvveti alınıyor. İkinci bölgeye isabet ederse birinci kuvveti Üçüncü bölgeye isabet ederse ikinci kuvveti, dördüncü bölgeye isabet ederse üçüncü kuvvet ve beşinci bölgeye isabet ederse dördüncü kuvvet alınarak puanlama yapılır. Mahmut'un adı 5 okun üzerinde yazan sayılar ve isabet ettiği bölgeye verilmiştir. Buna göre Mahmut bu oyundan kaç puan almıştır? Şimdi birinci bölge isabeti sıfırıncı kuvveti. Şimdi ne diyor? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgeye bakıyoruz. İkinci kuvveti alınıyor. Yani eksi 5. İkinci kuvveti eksi 25. Bu eksi 25. Beşinci bölgeye isabet ederse dördüncü kuvveti. 5 kere, yani bu her türlü 1. 16. bölgeye isabet ederse pardon, birinci bölgeye isabet ederse sıfırıncı kuvveti 1. Eksi 2. Dördüncü bölgeye isabet ederse üçüncü kuvveti tek olduğu için 3 kere eksi 8. Şimdi ikinci bölgeye isabet ederse birinci kuvveti alınıyor. Eksi 12. Şimdi 25 yani 8 12 daha 20 25 orada topladığımız zaman eksi 20 eksi 25'ler 45. Aa, ben hata yaptım büyük ihtimal. 1 1 daha 2 yapar 45. 1 43 yapar ama eksi 43 yapar. Eksi 43 değil büyük ihtimalle bu artı çünkü şey ikinci kuvveti ya. 25 25 7 olur cevap arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Şu soru 5 yazın. Yukarıda verilen 3'e 3'lük tabloda her bir satırda sayıların toplamı yan tarafta, her bir sütundaki sayıların toplamı alt tarafta yazılmıştır. Buna göre B D üssü B artı C çarpı E eksi A işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu nasıl oluyor? Eksi 5 olabilmesi için 7 burasının 2 olması lazım. 13 olabilmesi için 5 çıksa 8 4'e 4 olur.
Ama burada şey diyor. Burada 1 3 buranınki 5 oluyor çünkü. 4 5 daha 1. Burası da 1. 1 1 daha 0. Burası da 1 1 daha 2. Burası da eksi 2 o zaman. B'nin D kuvveti. B'nin B1 D kuvveti 3 1 olur. 1 artı C eksi 2 çarpı E 2 eksi A 5. Her zaman çarpma işlemi önce yapılır. Eksi 2, 2 daha eksi 4. Eksi 4 1 eksi 5 eksi 5 şimdi 4 1 3 eksi 5 daha topladığımız zaman eksi 8 yapar. Şimdi içinde yazılan sayıların küpünü hesaplar. İçinde yazılan sayının karesini hesaplar. İçinde yazılan sayıları toplar. Buna göre ifadesi kaçtır? 4. Sen sayısının küpünü hesaplar. Küp. Yani 3 defa. 4 kere 4 12. Pardon 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Eksi 64. İfadesine sonuç kaçtır? Sayıları topluyor bir de. Karesini hesaplar 2. 3 kere 3 9. Topladığımız zaman 55 geliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Böyle bir videoların devamını, yani bu tarz soru çözümlü videoların devamını istiyorsanız 15-20 beğeni gelirse sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.